Herkese selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, biz iyiyiz çok şükür. Aslında bunu koymama gerek yok. İyiyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu e, evimi falan toparladım. Kahvaltı yaptım. Saatlerimiz öğleden sonraya geliyor artık. E, şu söylediğim şeyleri kaldırayım da artık şu elimin altındaki şu koliler kalksın. Arkadaşlar bunları sarmayacağım. Şöyle poşetleri koyup koyup koyacağım. Aralarına karton koyacağım. Ekstra sarmama gerek yok diye düşündüm. Bir de altına ekstradan şey koydum. Ee, böyle e, iyi halde olmayan koliler vardı. Onların kartonlarını böyle yırttım. Altlarına koydum ki altları bir tık daha sağlam olsun diye. Plastikleri sarmıyorum zaten. Bir koli sırf herhalde şey olacak. Turşu bidonları olacak. Şunları da aynı şekilde yapayım. Şurada poşetlerim. Bu arada o kadar çok poşet biriktirmişim ki işte böyle ev taşıyacağım ya, lazım olacak poşetler diye. Onlar çok işime yarayacak şu anda. Bak. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlarım? Hiç. Ee, hep ben, hep ben. Ee, sizler neler yapıyorsunuz bu arada? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İşlerimi halledeyim, sonra dışarı çıkacağız. Ya ben bunu da mı kolilesem acaba? Bunu da mı kolinin içine koysam da kapatsam? He? Yürü. Minnoş. Bunları daha önce şey yapıyordum arkadaşlar. Böyle streç filme sarıyordum. O da bayağı iyi oluyor aslında. Hmm. Hmm. Yükseklerini şey yapamadık. Neyse böyle olsun. Böyle olsun, ne olacak? Bir tane daha bir şey sığacak buraya. Hatta birkaç bir şey daha sığar buraya. Termoslarım var böyle e, şey almadan önce. Neydi onun ismi? Neydi şu meşhur marka termosun ismi arkadaşlar? Adı gelmiyor aklıma şu anda. Onu almadan önce iki tane termosumuz vardı. Bu kapıdan almıştı hatta Kemal. Ee, onlar böyle bir koku yapıyor arkadaşlar. Böyle özellikle sıcak suda. Soğukta o kadar değil de. Sıcakta böyle bir e, metal kokusu, metal tadı geliyor içtiğiniz zaman. O yüzden e, ama işte soğuklarda iyi oluyor. İşte soğukları muhafaza ediyor. Koruması çok iyi. Soğutmuyor da, so- şey yapmıyor da, ısıtmıyor da, soğutmuyor da. Ama işte o sıcaktan dolayı bir tat değişimi oluyor. Onlardan bir tanesini kaldırayım diyorum. İki tane termos kalsın işte. İşte hem burada pikniğe falan giderken soğuk su kullanımında iyi olur. Hem de e, artık buradan giderken yolumuz uzun. Nereye gideceğiz bilmiyoruz ama batıya gideceğiz. Yani nereden baksanız bir on saatlik yolumuz var. En yakın yere de gitsek bir on saatlik yolumuz var. O yüzden yolda da lazım olacak. Bu arada ah, kara kara düşünüyoruz ki biz bu mayayla nasıl o yolu gideceğiz arkadaşlar.
Gerçekten Maya'nın hiç uzun yol tecrübesi yok. Hiç yani bizim de yok, onun da yok. Onunla hiç yolculuğa çıkmadık. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? İnanın hiç bilmiyorum. Hiç. Bunu böyle kaldırmıştım. Özellikle şundan çok metal kokusu geliyor. Diğerinden değil de bundan çok geliyor. Bunu direkt böyle kaldırayım. Hı. Evet, birazcık ağır olacak ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Başka? Maya. Şimdi arkadaşlar orayı hallettim. Ee, onu şöyle kenara koydum. O şeye girecek. Ee, odaya girecek arkadaşlar. Şu dolabı da boşalttım. Yani neredeyse boşalttım arkadaşlar. Ee, bunları kaldıracağım. Bunlar böyle e, çok arada sırada nadir kullandığım şeyler arkadaşlar. Şurada sunumluklar falan vardı. Olsun artık bundan sonra sunum munum yok. Şurada kaşık çatalım var. Ee, ya, şey olan, yedek olan misafir çatal kaşığım. Onları kaldıracağım. Bunları kaldırayım. Eğer e, kendime hala gücüm olduğunu hissedersem kullanmadığım tabakları falan da kaldırırım. Yani bu mutfağa girmişken halledelim. Şu koliyi alayım. Bunları şimdi sarıp sarıp şununla kaldırayım. Bitirdim. Allah'ım bu hala burada oturuyor. Kalkmadı. Kalkmıyor. Hallettim arkadaşlar kolileri. Ee, ama taşıması kaldı. Onu artık Kemal taşır. Maya iyi mi kızım öyle? İyi mi anneciğim? Ama ben orada kahve yapacağım şimdi. Çekil önümden. Şimdi işlerimi bitirdim. Kolilerimizi yaptık. Zeyn'i bekliyorum. Zeyn'in gelince onunla beraber bir dışarı çıkacağız. Ee, normalde kendim çıkacaktım ama dedim ki hadi onu bekleyeyim. Onunla beraber çıkalım. Onun da çünkü gratisten alacakları var. iki üç gündür bana söylüyor. Anne gidince alır mısın? Gidince alır mısın diye. Bu saç, sıvı saç kremlerimiz, saç parfümü, ee, ondan sonra işte ona benzer şeyler baya baya azalmış. Dip, dibinde azıcık minicik kalmış. Evde iki üç çeşit vardı aslında. Kutularını getirsem de göstersem size. Hepsi aynı anda bitmiş arkadaşlar. Bioplus vardı. E, Gratis'in kendi markasının sıvı saç kremi vardı. Elidor'un vardı. Hepsi aynı anda bitmiş. E, onlardan almamız ge- gerekiyor.
Ondan sonra normalde çıkınca onları da alayım dedim ama şimdi Jane'i bekleyeyim. Jane'le beraber çıkayım. O hangisinden istiyorsa ondan alsın artık. Ben çok kullanmıyorum onları. O sırada ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Mutfağı hallettik. Bitirdik. Ertelediğim işi sonunda hallettik, yaptık arkadaşlar. Ee, bir de buzluktan şöyle taze fasulye mi çıkartayım, bamya mı çıkartayım diye kararsız kalmıştım gündüz. Düşündüm, onun üzerine bayağı bir düşündüm. <laughs> Sonra bamyada karar kıldım. Şöyle yemeğim var aslında ama bu da artık buzluktakileri böyle yavaş yavaş tamamını bitirmem gerekiyor ya arkadaşlar. Böyle hem ortaya çeşit olsun. Ben buna şeker attım mı? Hiç hatırlamıyorum ve işte görünmüyor. Atmamış olabilirim. Umarım atmamışımdır. Ortaya çeşit olsun diye çıkardım arkadaşlar. Ee, şimdi bunlar biraz ağır oldu. Ben götüremeyeceğim. Bir de orada yer açmamız gerekiyor. Orası bayağı doldu. Odayı gösteririm size arkadaşlar. Ee, bu dolu kolileri biraz daha camın kenarına doğru, o boş kolileri de biraz bu tarafa doğru almamız gerekiyor. Ee, o çekme işlemini ben yaparım da taşıma işlemini yapamam. Yani o riski göze alamam. Şu anda ta başında kendimi sakatlamak istemiyorum. O yüzden bunlar burada biraz dursun. Kemal gelene kadar akşam Kemal gelince çeker arkadaşlar. Öyle. Evet bakın şöyle arkadaşlar. Şeyle çıktım. Bununla çıktım işte, adı neyse onun. <laughs> Hava bayağı serin. Yağmur atıyor. Ceylin şimdi geldi. Yemeğimi koydum. Pişti o. Düdüklü de on dakikada pişiyor. Ondan sonra altını kapattım. Çıktık bakalım şimdi. Telefonumu bir düşürdüm kızlar. Böyle içim bir cız etti. Yani kırıl, yani çatladı ama umarım kırılmaz ekran çatlamıştır. Öyle görünüyor ama inşallah öyledir. Bunlar da düşmüş. Hmm. Şunu aldık da şey için. Isı koruyucu olduğu için. Şunlara bakayım. Eğer ısı koruyucu varsa bunlarla değiştirebilirim. Fırına geldik. Fırında pastalar değişikmiş. Değişmiş. Ha, aa, aşure zamanı mı? Aldın mı? Hadi. Bu nasıl gratis poşetiymiş gerçekten ya? Gratis yazıyor mu üstünde? Bunlar da fakirleşmiş. <laughs> Gratis poşetine bakın. Neden çıkıyor? Belli değil. Güneş çıktı, yağmur atıyor arkadaşlar.
Sen neredesin sen?
Evet, şunu çok övmüşler. Bunu aldık. Parlatıcı gloss gibi. Şu da arkadaşlar dediğim gibi bunu daha önce kullanmıştım ama e, daha çok şey için aldım. Şur, şurada yazıyor bakın, ısı koruyucu diye. Ceylin çok düzleştiriyor saçlarını. Çatır çatır yaktı. O yüzden böyle hem yağ vardı evde, bir tane de böyle şey aldık. Hmm, fön suyu aldık. Şu da saç parfümü. Bunu daha önce gösterdim. Bunun iki çeşidi var. Bir de böyle mavili olanı var. O da güzel, bu da güzel ama. Ee, çok güzel kokuyor saçlar. Böyle işte ağda saç şey tüy sarartıcı falan aldık. Geldik arkadaşlar. Ekmek aldık. Fırına uğradık. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün erken geldim biraz. Ee, niye öyle oldu bilmiyorum. <laughs> Ay bu kadar yorulmuşum, size anlatamam arkadaşlar gerçekten. Yani aslında böyle elle tutulur gözle görülür doğru düzgün bir şey yok. Ama gerçekten dünün de yorgunluğu vardı herhalde, bilmiyorum. Böyle inanılmaz yorulmuşum. Böyle yemekten sonra pertim çıkmış gibi şurada uzandım. Kemal bir taraf uzandı, ben bir taraf uzandım. Kemal diyor ki yüzün çok solgun görünüyor. Niye öyle? Acaba neden dedim ben de. Vallahi öyle ee, arkadaşlar. Bugün iyice şey yaparım. Ee, bugün başka bir şey yapmadım zaten işte. Şimdi kahve saatimiz geliyor. Kemal, hatta bakın şangur şungur ses geliyor mu size bilmiyorum ama çay bulaşıklarını makineye yerleştiriyor. Gerçekten hiç halim yok. Zaten e, böyle kahve yaparken genelde yerleştiriyor şimdi. Ne yalan söyleyeyim. O konuda hakkını yiyemem. Arkadaşlar kahve olmadan, beni çağırmadan ben de size geleyim, veda edeyim dedim. Bu arada Anneler Günü yaklaşıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Anneler Günü indirimleri var birçok yerlerde, birçok mağazada, birçok güzellik merkezlerinde. Ben de bugün bizim bu caddede birkaç tane güzellik merkezi var. Ee, böyle takip ettiğim yerler de vardı. Ee, gidip kendime bir paket satın aldım. <laughs> Vallahi öyle iyi oldu ki arkadaşlar. Şimdi ben normalde yaza girerken hep her sene biliyorsunuz ki tempolu bir yürüyüş yapıyorduk. Her akşam düzenli bir şekilde çıkıyorduk. Gündüz de ben çıkabildiğim kadar çıkıyordum. Ee, çıkamadığım zaman da evde spor yapıyordum ben. Egzersiz yapıyordum. Size çoğunu söylüyordum, söylemiyordum. Ama yapıyordum yani. Bu sene hiç böyle bir şey fırsatım olmuyor. Bir iki kez yaptım ama ı-ı, olmuyor. Bir de eşya toplama başladı arkadaşlar. Hiç fırsatım olmuyor. Yürüyüşe dahi çıkamıyoruz. Zaten havalar da serin gidiyor. Akşamları yine bir kez çıkıyorduk ama şu üç dört gündür hava serin olunca çıkamıyoruz. Bugün bu akşam kombi yaktım. E, ve hala hırkayla geziyorum. Düşünün, şimdi kapattım da bayağı serindi. Yarından sonra düzeliyor ama hani yorgun oluyorum. Belki çıkarım, belki çıkamam. O yüzden arkadaşlar yaza girerken şöyle güzel bir sıkılaşma paketi aldım. İndirimdeydi. Bayağı da uygundu fiyatı arkadaşlar. Böyle bir aylık aslında. Çok uzun değil. dört seans gideceğim. Haftada bir kere. üç E, şey var içerisinde. G beş var. G beşi bilirsiniz. G beşi bizim, ben güzellik merkezinde çalıştım ya arkadaşlar. Oradan biliyorum arkadaşlar, yapardı ve o G beş masajından çıktıktan sonra yani müşteriye yaparlardı. Güzellik uzmanları. O gün o kollarını kullanamazlardı yani. Bayağı böyle masaj yaparak uyguladıkları bir şeydi. O yüzden e, onu biliyorum. Ama diğerlerinin hakkında pek bir bilgim yok. Dipotens diye bir şey. G beş bir şey daha var. <laughs> Neyse onu yazarım zaten. Yazarsam görürsünüz. Unuttum şu anda. Ay ben bu aralar inan ya kafam çok dolu ondan onu biliyorum da başka bir sebebi yok yani. Kafamın doluluğundan dolayı ne söyleyeceğimi unutuyorum. Hiçbir şeyin adını getiremiyorum aklıma. <laughs> Bugün böyle edit yaparken kendime güldüm durdum arkadaşlar. Ee, vallahi iyi olacak aslında biliyor musunuz? Hem şu eşya toplama şeyinde arasında bana çok iyi gelecek. Yani benim bir kaçış yerim olacak en azından. Haftada bir kere de olsa. E, gidip şöyle uzanıp güzel bir masaj yaptırabileceğim en azından. Gerçekten kendime hediye olarak e, aldım onu. Vallahi da çok da iyi oldu. Bence çok iyi oldu. Hatta hemen başlasaydı keşke. Yani böyle bir iki gün sonra cuma günü başlasaydı mesela çok iyi olurdu ama randevuları doluymuş arkadaşlar. Haftaya çarşambaya verdiler. Ayın on dördünde başlıyoruz bakalım. O işlemi yaptırdıktan sonra e, böyle bayağı bir baskı uygulayarak yapıldığı için ben zaten böyle e, masaja falan gittiğimde arkadaşlar bu üst bacağım çok sıkıntılıdır benim. Ne konuda? Masaj yapıldığı zaman ben ağrı çekerim. İnanılmaz ağrı çekerim yani masaj yaptırdığıma yaptıracağıma pişman olurum. Şimdi bu işlemlerde e, morarma ve ağrı oluyormuş. O ağrılarınız geçmeden beş, normalde beş günde yapılıyormuş. Ağrılarınız ve morarmalarınız geçmeden tekrar yapmıyoruz dedi. Düşünün yani o kadarmış arkadaşlar. Korkmuyor değilim. Bir tekrar ağrı hisseder miyim acaba diye. Hani masajda o kadar ağrıyorsa onda nasıl olur? Korkmuyor değilim. Ama iyi gelecek mi? İyi gelecek. İyi olacağız. Toparlanacağız. Şöyle bir sıkılaşacağız. İyi olacak yani. Ben kendi psikolojik olarak ben zaten bilirsiniz, biliyorsunuz yani az çok tanıdınız beni. Böyle çok tatil kesimi bir yer olmadığı için. Hele ben Van'da artık etek giymeyi falan unuttum. Öyle çok açık giyinen bir insan değilim. Bunu başkaları için yapmıyorum. Bu bir bilinsin. Bunu ben kendim aynada kendimi daha iyi hissetmek, daha iyi görmek için, kendim için yapıyorum. Yani başkası için. Başkası umurumda değil gerçekten. O yüzden yani şöyle kendimi aynada gördüğüm zaman güzel görmek istediğim için yapıyorum. Bir de artık şu dönemde gerçekten şu taşınma şeyine girdik ya. Bu tempodan çıkıp kendim için bir kaçış yeri olacak gerçekten. Çok da iyi olacak. Umarım pişman olmam. <laughs>
Kahve hazır aşkım.
Geliyorum bu ağrılardan sonra. Dur ben kahvemi alayım da geleyim.
Şöyle aldım geldim, dökmedim, dökmedim, dökmedim dedim, geldim bak buraya döktüm, görüyor musunuz? Parkeye döktüm, Allah'tan koltuğa gelmedi. Kahve için de söylemişsiniz, sunuma ne gerek var, kahvenin tadını çıkartın diye. Bence de katılıyorum o konuda. Ee, öyle yani arkadaşlar, valla e, memnun kalırsam size de mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Benim öyle çok bariz bir şekilde yani aman aman böyle bir şikayetim yok. Ama güzel olur, niye olmasın? Ben aslında oraya gitme sebebim Ceylin'in iki seanslı olsun. Yani buradan gidene kadar şimdi e, şey araştırdık. Bu epilasyon aletlerine baktık. Burada kapıda satılıyor. Çok da uygun fiyat arkadaşlar. Buranın yedi yedi buçuk civarı. Çok uygun yani, neredeyse yarısından daha az. E, o yüzden alalım falan dedim ama biraz araştırdım. Benim için iyi ama Ceylin yani hiç sıfırdan başlayacaklar için etkili olmuyormuş. O yüzden hani biraz daha düşük olduğu için atışları. E, o yüzden ondan bir vazgeçtim. En azından şimdilik vazgeçtim. İlerisi için olabilir belki. Ama e, Ceylin dedim hani buradan gitmeden en azından iki seans da olsa gitsin tüm vücut. E, ama kendisi istemedi arkadaşlar. Onu da götürdüm. Yani yanında götürdüm ki hani görsün, ortamı görsün, e, şey yapsın diye ama vazgeçti. Aslında istiyordu ama kendisi istemedi bu sefer. Gittiğimiz yerde başlarız dedi. Ben de biraz daha kendimi hazırlarım dedi. O yüzden bir korktu herhalde, bir tedirgin oldu. Ondan dolayı o vazgeçti. O vazgeçince baktım ben zaten takip ediyordum siteden. Uygun fiyatı da düşmüşken kaçırmak istemedim. Öyle yani arkadaşlar. İyi de oldu. Kahvemi burada içmeyeyim. Gideyim Kemal'e eşlik edeyim, birazcık mutfağa geçeyim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videomu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için, atlamadan izlediğiniz için, puan verdiğiniz için, yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.